Evet, herkese merhaba. Disney karakteri olarak devam ediyorum videolara. Ee, kısaca videonun konusundan bahsetmek istiyorum. İlk kez troll bir video çektim. Aslında öyle çok da troll sayılmaz ama eğlenceli bir video oldu. Ee, videoda geçen konuşmalara çok fazla takılmayın. Dediğim gibi troll olduğu için çoğu şeyi eğlence amaçlı söyledik. Yani ciddiye alınmasın. Ee, bu kadar. Umarım siz de eğlenirsiniz. Görüşmek üzere.
Adam dua ederken öldü lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şerefsiz pusmuş. Ne?
Gidiyorum.
Lan sen niye bizi atıyorsun?
Ah be tatlım.
Ya
Ne görecekler? Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Reyna sen niye bu kadar iyisin ya?
Ultim hazır.
Seç sen de iyisin.
Allah razı olsun beni de ekledin ama insan der ki genç adamsın, İstanbul'dasın. Sana abilik yapayım.
<laughs>
Bir ihtiyacın var mı?
Haklı.
Kaç yaşındasın?
Yok mu?
Haklı.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım, sen?
Oğlum sen benden büyüksün ama <laughs> neyin genci?
Bak normalde sana atardım pavyon fantom ama
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Pavyon mu?
hak, hak etmiyorsun.
Tamam Reyna mı atar? Nerede Reyna?
Reyna sen de atma lütfen.
Lütfen dedi ama.
Kırıyor musun? Kırıyor musun?
Bana bana abilik yapmayan bir insandan ne bekliyorsun ki?
Beni kırıyor musun?
Arkadaşlar beni aranızda bırakmayın.
Sıkıntı ya, büyük geliyorlar.
Gözlerini kapatalım.
Ya ya
Dolduruyorum.
Ya o kadar yedik.
Heaven Heaven'a çıkmış. Niye kimse beni uyarmıyor?
Böcek.
Ya bir tane daha Heaven var Reyna. Chamber var.
Üç can.
Chamber, Chamber.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Ha, onu da mıhladılar.
Yok.
Reyna,
Efendim?
Reyna nerede? At.
Bilmiyorum.
Ya taktın sen de Reyna Reyna.
Ya Reyna artık dilimden düşmeyecek bir şarkı.
Son otuz saniye.
Hayda.
Şarkı mı?
Kalbimden de dilimden de.
Oğlum futbolcusun zaten ya.
Olsun, sesi bitirdi beni.
Kabul edeceksin mi?
Edeyim mi?
Sen bilirsin bak, ona göre şey yapacağız. Edersen ben çıkacağım odadan. Yeni geleceğim. Seninle yeni tanışmış gibi yapacağız, anladın mı?
Tamam, tamam.
Çıkıyorum odadan, gelirim ben.
Tamam.
Diğer çocuğu da ekledim falan dersin sen.
Tamam.
Bye.
Görüşürüz.
Hadi, odadan çıkıyorum da Discord'da zaten beraberiz.
Ay. <laughs> Arkadaş ekliyorum. Ekledim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Diğerine de arkadaşlık isteği gönderdim. Dur onu da çağırayım kabul ettiyse.
O kim? Bu kim? Cinizm kim?
Sage. Ha, o bizim Phoenix ya. Oyunu daha yeni öğreniyor. Hoş geldin sen de.
He.
Alo.
O da mı kız?
Yok, o kız değil.
He.
Ne yapacaksın kız ya?
Seni duymuyor galiba.
Hayır da
Ha, duyuyormuş.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
gelmez mi? Bu arada isminiz ne?
E anlat.
Benim Pınar.
Yani bilmiyorum. Ben kararsızım söylemekte yani.
Senin ne Sage?
Beni çok
Neden?
Niye aga?
üzdün. Ben ne kadar ben ben ne kadar senin peşinde koşsam da sen
Bu gay mi?
Karşılaşma bulundu.
gittin Reyna dedin, Reyna dedin, Reyna dedin.
Ben karşı cins seviyorum be birader.
Ya ne alakası var?
<laughs> Of. Ağlayacağım.
Bir dakika şimdi ben daha konuyu nerelere getireceğim.
Tamam.
Sage aldım buraya.
Ya ne alakası var karşı cins aynı cins? Ben sana aşığım mı dedim?
Ya haklısın da yani sev sevmek sevilmek bu. Yani ben abilik yaparım sana.
E dedim o kadar. Ben sana zaten dedim ki bana abilik yapar mısın dedim.
Tamam.
Sen ama dedin Reyna, Reyna, Reyna.
Tamam kızma tamam. Tamam ismin ne söyle.
<laughs>
İsminle hitap edeceğim sana.
Alo. Söyledim geldi mi ismim? O sırada oyun ekranı oldu ama.
Abdullah mı?
Hayır ya ne?
Apo'ya.
Yıl. Apo değil o G harfi, T değil. Yıldıray.
Aynen.
Yıldıray.
Çok düşündün mü?
Ultim hazır.
<laughs>
Ben
Şahin uçtu.
Selamlar. Lucifer sana inanıyorduk be ama olsun, ellerine sağlık.
Ben kendime inanmıyordum ama ya.
Biz sana
Abi ulan
<laughs>
inanıyoruz.
neden neden inanmıyorsun? Gel sana des
Pınar yapma Pınar.
Neden?
sana destekte bulunacağım, gel
Sen ses verme.
Neden?
buraya.
Daha fazla aşık etme milleti kendine.
Sen var ya sen çok güçlü bir insansın ve
Ben
Ya sesime
yaparsın.
aklımı şey yaparım değil mi?
neden aşık olsunlar?
Kanka yemin ediyorum onu taklit etmek
Çünkü çok güzel ya. Cidden.
Teşekkür ederim.
için demiyorum.
Şaka
Atladı aşağıda Lucifer.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Ara ve bul. Ara ve bul.
<laughs>
Atsana ultini çocuğum. Ara ve bul. Ya Spike zaten at şu ultini ya. Ara ve bul.
Kokusunu alıyorum ben buralarda o.
Oo.
tam vurmuş.
Allah. Çok iyisin çok.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Özür dilerim, ben senin ismini unuttum.
Ölür müsün?
Helal.
Ya bayıldım şu an.
İsmin neydi?
Benim mi?
Hı hı.
Taraf değiştiriliyor.
Altan. Sana ne oldu bugün ya Viper bu el? Yıldıray.
Kanka senin hareketlerinden sonra ben oynayamamaya başladım fark ettiysen.
Gel gel öpeyim seni gel.
Gel, neredesin?
Buraya gel. Twitch yayını açıyor musun Pınar?
He?
Twitch yayını açıyor musun?
Yok, yayıncı değilim.
YouTube'a attığım videolarını izliyorum şu an, o yüzden oynayamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Tek elle sıkıyor ya, beni tilt ediyor bak.
Oha.
Niye bir insan...
Harbiden.
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi kolsuzum.
Görmemiş sayıyorum.
Aynen görmedik.
Görmemiş sayıyorum.
Onu görmedik ki. Öyle bir şey olmadı.
Bak ben İstanbul'dayım, sana daha yakınım.
Taraf değiştiriliyor.
Tövbe. Gel seni bir ağırlayayım.
Ee,
Gel birlikte Valorant oynayalım diyen yok.
e yanına geleyim, orada Valorant oynayalım.
Zafer hayattır.
Olur olur. Ben her şeye açık bir insanım. Her şeye açık bir insanım. Olur.
Her şeyi açayım derken biraz korktun ama neyse. Gel buraya Sky.
Ya sen, senin aklın niye böyle çalışıyor ya?
Nasıl çalışıyor?
Biraz ya şerifiniz.
Ağzımıza sıçtı adam.
Ya her şeyi artı on sekize çekiyorsun. Ben anlayamadım şimdi bu işi.
Yok be.
Sen
Dedim ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
hı.
Dedim.
Hı.
Dur bekle. Kursun. Rahatsız etmeyelim.
Spike yerinde.
Beni ilgilendirmez.
Ne görecekler?
Ben ölmüşüm.
Solundan da geliyor. Olsun. Tabii. Reyna taşıdı.
Bak normalde atardım bunu sana ama yine leş gibi davrandığın için atmayacağım.
İstemiyorum. İstemiyorum.
A, ha, şimdi gururun tuttu değil mi?
Yok. Reyna'dan isteyeceğim bu sefer.
Hayır Reyna lütfen verme. Bak lütfen kelimesini kullanıyorum.
Onu kaldırdım ama da.
Ya beni lütfen aranıza koymayın. İkinizi kırmak istemiyorum.
Ama bu aşkta zarar.
Bomba dostum yolda. Gözlerini kapatalım. Bitti. Öldü. Titriyecekler. Ultim hazır.
Yapma be. Altın silah ne ya?
Av başladı. Yolda.
Tepede üstte ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'ma sonsuz güveniyorum ve bela atacak.
Son otuz saniye.
Ben de, ben de güveniyorum.
Bir düşman kaldı. Dört ölü. Ne görecekler ki?
Ay.
Helal olsun be.
Saldıranlar kazandı.
Yerim, yerim.
Teşekkürler. E ben nane yemedim mi?
Yedim.
<laughs>
Sana söylemekte çekiniyorum açıkçası Sage.
Saniye.
Hangi bölüm okuduğumu mu?
Evet.
Sebep? Bebeğim. Ben diyorum ki sana hangi bölüm, hangi üniversite demiyorum.
Ne diyelim?
Konuşmandan yani böyle nasıl desem gözlüklü bir tipim varmış gibime geliyor, böyle zekiymişsin gibi.
Oo bak bu adam zeki ha.
Teşekkür ederim. Gözlüklü değilim. Zeki de değilim ama böyle düşünmen, zeki düş olduğumu düşünmen beni onurlandırdı.
Zekisin bu arada.
Sosyoloji okuyorum ben.
O söz.
A arkanda altında herhalde buradan geçeni gördüm.
<laughs>
Altan, iyi miyiz artık? İyi anlaşıyor muyuz sence ikimiz?
Evet evet.
Değil mi?
Evet zaten ikiniz iyi
Isındık birbirimize.
Gayet iyi.
anlaştınız, beni beni unuttunuz.
Son otuz saniye.
Seni unutur muyum ben ya?
<laughs>
Ben de seni unutur muyum? Asla unutmam.
Teşekkür ederim.
Bu kalp seni unutur mu?
Abi <laughs>
Allah Allah!
Gücünüzü toplayın.
sesim de
Sesi
Bir
<laughs>
kısılmasa neler neler yapacak bu çocuk.
savaş daha var.
Harbiden var ya ya.
Bu çocuk o maç günü bağırmasaydı şimdi neler yapacaktı?
Şarkı söylemeyi özledim.
şu an çok üzüldüm.
Aynen.
Beklerdim bir şeyler yapmasını. Kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Yukarıda yukarıda Cypher.
Yukarı!
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher.
Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin. Yaşanacaksa.